Sonrasında Zübeyir ile, Halife Zübeyir ile Yezid arasındaki hilafet ve taht kavgalarına Game of Thrones. Tutup o Hollywood'un yapımı Game of Thrones'u seyretmeye gerek yok. İslam'daki halifeler tarihini okuyun, tam bir Game of Thrones'tur. Yani ben şüphelenmiyor değilim. Acaba diyorum onu biraz böyle şey yaparak, bezeyerek, süsleyerek Game of Thrones haline mi getirdiler? Çünkü tıpatıp yapılan her şey İslam'daki hilafette halifelerin birbirleri mücadeleleri, halifeler tarihini iyi okursanız çok benzerlikler bulacaksınız. Ve taht kavgalarıyla beraber Petra'daki Kabe'nin Yezid tarafından mancınıklarla yıktırılışını ve Zübeyir'in bu sefer gerçek Kabe'nin temel taşları ve Hacer-i Esved'i de alarak şimdiki Mekke ve Kabe'yi baştan yapışını anlattı. Klon Mekke, klon Kabe, klon Hira mağarası.